Gel kızım şimdi e, biraz otelde kalalım. on beş saat hala bitmedi. Sonra okula gidecektim. E, merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şey, biz üç numaralı anahtarı alacaktık da yani üç numaraya gidebilir miyiz acaba? Maalesef üç numarada olur. iki numara veya bir numara var. Hangisini isterdiniz? iki numara olsun o zaman. E, peki bunların sayıları kalitesine göre değişiyor mu? Yani onu ben bilemem. Çünkü odaları ben gezmem maalesef. Tamam, teşekkürler, teşekkürler. Hadi kızım gel. Hadi kızım gel bakalım. Şu valizde. Ay. Anne, burada slime var. Slime mı kızım? He, slime. Kızım o pis olabilir, onu elleme. Evet, bak burada da yiyecek falan varmış da neyse ilk bir eşyalarımızı dizelim. Şu dolaplara falan dizelim. Hadi gel bakalım. Önce bu buraya koyacağım. Şimdi onu oradan kaldıracağım da yani. Neyse. Bak burada çok tatlı bir oyuncak var. Ee, sonra bu var. Bunu şimdi giyeyim. Şimdi zaten siniyor. Bunları böyle koyalım güzelce. Bunu da eve geldiğimde, yani otele geldiğimde giyeceğim. Bu da burada kalsın ya. Dolabın içinde olmasın. Ee, kızım şimdi senin eşyaların bu muydu? Bunlardan. İnşallah bunlar buralar temizdir yani. Çünkü emziği koyuyorum ya, ağzına giren emzik da. Şunu da koyalım. Evet. Şimdi senin üstlerini de koyalım. Kızım şimdi sen de üstünü değiştir. Şeyini giy. Neredeydi? Hmm. Heh, bunu giy, tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Ee, sonra güzelce elbiselerini koyalım. Her şey elbiselerim benim üstüme geldi. Benim elbiselerimin üstüne geldi. Neyse sıkıntı yok. Çantaları da şuraya koyalım. Bak iki tane yatak var. Üst yataklarda değil de şu e, büyük yatakta beraber yatarız. Kızım olur mu? Olur anne. Otelde ödevini de yap, tamam mı kızım? Bir sürü ödevin var. Çünkü hoca bir sürü ödev verdi. Hmm. Sonra anahtarı da buraya koyalım. Telefonumu şimdi alayım. Küçük kedimiz de burada kalsın. Biraz su verelim. Biraz daha. Tamamdır. Bu da onun küçük oyuncağı. Tamam mı kızım? Ay ağzını kapat. Evet kızım. Yani senin yatağın da var ama burada sana özel. Ama bilemiyorum. Vallahi orada yatmak ister misin istemez misin? Sana kalmış. Ben hiç karışmıyorum. Şimdi üstümü giyeyim. Sen de üstünü giy kızım. Evet bakalım.
Dur şuraya koyacağım. Gel şimdi bakalım. Bir şey kalmadı mı? Hepsinin ödevlerinde zaten. Hadi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Kızım sen benim telefonumu tut. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Evet kızım. Kızım sen de telefonunu ver. Evet hadi bakalım yüzünü falan yıka. Benim benim için heh böyle. Evet gel kızım. Lavaboya gidecek misin? Hayır. Ama burada yemek yemeyelim. Gidelim aşağı katta kendimiz yemek yiyelim. Sipariş verelim yani. Hadi gidelim anne. Hadi bakalım gel kızım. Nasıl yardımcı olabilirim? Em, yok ya biz yemek yiyeceğiz. Teşekkürler bu arada. O da çok tatlı ve güzeldi. Bayıldım. Rica ederiz. Gel kızım şimdi yemek yiyelim sonra alışveriş yaparız. Şurada kendimize bir şeyler sipariş edelim. Gel kızım. Balkona oturalım gel. Sen de oraya otur kızım. Ama oradan sen düşersin yani. Denize çok yakın orada ben oturayım. Tamam anne. Bakar mısınız? E, buyurun. Pardon biraz geç kaldım. Yok yok hiçbir şey olmaz. Ee, biz biraz yemek sipariş edecektik de biz bir bakalım. Ee, kızım baka, kızıma iki dakika bakabilir misiniz? E, tabii tabii. Tabii beş dakika lütfen. Şimdi şöyle ne diyecek ne alalım? Ee, patates, tavuk, makarna ve mısır. Patates, tavuk, makarna ve mısır. Tatlıyı da sonra. Em şey ben patates, tavuk ve mısır alabilir miyim? Tatlıları en son seçeceğim. Tatlı da mı yiyeceğiz onlar? Yerimiz kalırsa kızım yine de yeriz. Tabii hemen getiriyorum. Em, pardon tabaklarınızı alabilir miyim? Tabii tabii. Bakalım sizinkini alayım hanımefendi. Evet makarna istedi. Bu mu? Neyse. Ay domates düştü. Neyse. Bir şey olmaz. Bunlar. Makarnalarınızı şöyle vereyim. Alın bakalım küçük hanım. Sizinkini de şöyle vereyim hanımefendi. Ee, öbür istekleriniz de hemen geliyordur. Hmm, şöyle. Bunu tavuk istedi. Yani bir de patates istedi. Hmm, bıçaklar nerede? Mısır verelim şöyle.
Mısırla tavuğunuz. Küçük hanımefendi ve hanımefendi. Şöyle e, maalesef şeyimiz, patatesimiz şu anda pişemiyor yani. Bıçaklar depoda olduğu için maalesef. Aa, yeterli zaten. Ben böyle e, öyle görünce birden bayağı abartmışım zaten. Şimdi geldiğinde e, eğer yapmadıysanız zaten siparişi reddedecektim. Bunlar bize yeterli. E, içecek bir şey ister miydiniz? E, meyve suyu var mıydı? Evet var. E, küçük hanıma bir tane meyve suyu. Bana da çay veya su yani. Çay vardır değil mi? Var var. Kahve var mı acaba? Hmm, kahve de var. E tamam, kahve olsun. Hmm, çocuğa da, çocuğa da bir tane meyve suyu lütfen. Tamamdır. Evet, şimdi bardakları koyalım. Evet, şimdi bir tane içinde şöyle küçük hanımın meyve suyu. Bu da sizin kahveniz. Pardon ama çok sıcaktır, dikkatli olun. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, hesabı en son alabilir miyiz? Tabii tabii. Bir ihtiyacınız olursa ben buradayım. Tabii tabii. Tabii tabii. <laughs> Hadi bakalım kızım, ye şimdi, tamam mı hepsini? Tavuğunu ye, şeyini de ye, mısırını ye. Tamam anne, çok acıktım vallahi. Oo, şeyimi değiştim anne. Tamam kızım. Tatlı yer kaldı mı kızım? Kaldı kaldı. Ne demek kaldı tabii ki de. Tamam o zaman tatlı. Ben sana bakayım. Ee, tatlılarınız var da değil mi? Donat var, kek var. Ee, kızım donat mı yoksa panke e, pankek diyorum. Kek mi? Donat. Tamam, neyli? Kakaolu. Kakaolu bakar varmış. Şöyle bir tane alıyorum. Bunu da yersiniz. Tamam, ben kendime bir tane donat alacağım. Hmm, beyaz donat vardı mı? Yok mu? Varmış. Evet, ay düştü. Hanımefendi niye kendiniz alıyorsunuz? Ben verirdim size isterseniz. Yok ya, ben böyleyim. Evet, çayımı da bitireyim. Oo, çay diyorum da kahve.
Aa kızım, e, odaya çıkalım diyorlar. E, böyle katlarda çok durmak yasak herhalde. Bildirim geldi yani, ben buranın uygulamasını yüklemiştim. Hani buranın şey oluyor ya. Nasıl desem. Aa, neyse. Kızım, e, burada çok durmak yasakmış. Bilmiyorum ama. E, kusura bakmayın, size bildirmeyi unutmuşum ben. E, şey burada çok durmak e, cezalı. Neden ben de bilmiyorum valla. Benim de çok değişime gidiyor hanımefendi. Ben de burada yeni çalıştım da. Kusura bakmayın. Yok yok, sıkıntı değil. Bildirim geliyor zaten. Ben bunun uygulamasını yükledim. Teşekkürler. Gel kızım. Kolay gelsin. Teşekkürler. Kolay gelsin. Kahve güzelmiş ama hmm, kısım kısım ayrılıyor herhalde. Evet, şimdi burada bir şey var. Ee, mayo falan alalım kızım. Ha? Olur, olur, olur. Ee, tamam kızım, sana şu mayoyu alalım. Deneyelim mi bir? Ee, kabin var mıydı her herhalde? Ben çıkıyorum, siz deneyin ablam, valla kabin yok, kusura bakmayın. Ay kızım çok yakıştı kızım. Buranın havuzu var mıdır acaba? Neyse ya, bir şey olmaz. Neyse bunu alalım biz. Ben de deneyeceğim şimdi. Yani çıktı. Bunu, bunu güzele benzettim ama bu da güzele benziyor. Bir deneyeyim mi? Kızım bu mu yakıştı? Yoksa bu mu? Yoksa erkekler için. Ay bu mu? Anne ben sana şunu yakıştırdım. Bir dakika, nerede o? Bunu yakıştırdım. Tamam, iki tane alacağım zaten. Evet, şimdi bunu koyalım bir yerine. Arkadaşlar arkadaki ses için özür dilerim. Geliyor mu bilmiyorum ama geliyordur herhalde. Ee, şimdi devam edelim. Kızım bunu alacağım ben. Bir de şuna bakacaktım. Buna değil de buna bakacaktım. Bunu alacağım bir de. Bir de şunu alacağım. Kızım sana da iki tane mayo alalım diyeceğim de senin içinde bir tane tek var. Seninkini de aldık. Hem gelebilirsiniz. Teşekkürler. Ha pardon pardon gelmeyin. Bir dakika bir dakika. Ama kızım bu da çok hoşuma gitti. Ama çok güzel değil. Sevmiyorum bunu çok. Neyse. <laughs> Ee, iki tane de havlu alalım. Ve bir tane güneş kremi. Başka bir şey gerek yoktur. Şunu alalım. Ödeme yapalım. Dıdıt dıdıt dıdıt.
Dıdıt dıdıt dıdıt. Toplam sekiz yüz T L. O kadar para mı tutuyor gerçekten de? Ama maalesef burası otel yani şey yaparsanız. Ha, haklısınız, pardon. Ee, bir dakika pardon gerçekten de. Kızım eşyaları sahip çık, bir dakika geliyorum. Alo efendim canım benim. Siz niye evden hemen toparlanıp çıkmışsınız? Daha kahvaltı yapacaktık, öyle çıkacaktınız. Yok yok ya, biz şu anda otelde yemek falan da yedik. Şu anda alışveriş yapıyorduk. Yok ya gelin ya, hemen çıkmışsınız. Ya geleceğiz zaten buradan sonra da ama ilk bir yerleri gezeceğiz. Yani on beş tatili güzelce tadını çıkarmaya çalışıyorum. Tamam da öyle hemen çıkılır mı? Daha gezecektik ya. Gelirim abla, bir şey olmaz ya. Üf, öyle olsun, hadi kapatıyorum, benim işim var. Çocuklara yemek hazırlayacağım. Tamam hadi görüşürüz. Daha sabah kahvaltısı yapmadınız ya, yolda bayılacaksınız. Daha geldik geldik yemek falan yedik her şey. Tamam hadi görüşürüz. Ben kusura bakmayın, hemen ödemeyi bankadan e, hesaptan atayım ben. Tamamdır, geldi. Çıkabilirsiniz. Kızım gel bakalım. Fotoğraf makinesi de çok güzele benziyor ama neyse. Boşver, gel kızım. Onun oradaki çanta çok tatlıydı. Kızım ben sana bir sürü çanta aldım, ona mı diktin gözünü ya? Ee, birinci kat oda mı acaba? Odadır. İstiyorsanız oraya da bakabilirsiniz ama oranın kilidi zaten e, yok yani şu anda açık. Tamam biz oraya bir bakalım kızım istiyorsan. Bakalım. Yani. Burası oda değil. Ha, burası temizlik odası herhalde. Anlamadım ama. Ha, şu kısımdan başlıyor. Girelim. Açıkmış bak. Ne, burası da güzele benziyor ama bilemedim. Bizim odamız daha iyi bence kızım. Bence de anne, hem biz buraya ikimiz nasıl sığacağız ki? Sığdık. Bir dakika şimdi böyle aşağı mesela bak. Ela beni elinde kucağında tutman gerekiyor. Bu da çok da güzelmiş ama. Neyse boş ver kızım. Hadi buraya karışmayalım. Burası bizim odamız değil ne olsa. Ha, bu da çok tatlı. <laughs> Bunlar ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum ya. Gel kızım. Çanta çok güzelmiş ama neyse. Kolay gelsin. Kolaysa başınıza gelsin. Ne? Tövbe estağfurullah ya. Neyse kızım hadi bakalım. Geç. Hadi kızım odamıza gidelim.
Gel kızım bakalım. Odamızın kapısını açık unutmuşuz. Ama şu pencereyi kapatalım. Hadi ben sana bir duş aldırayım kızım. Of tamam anne ya. Öyle mi denilir anne ya? Bunlar bir şey söylüyorum. Maya satıyorlar da havuz yok ki. Ne var da hiç değiş, çok değişme geldi anne benim de. Kediş ne yapıyorsun? Anne bak bizim odamızda da kamera var. Gel bakalım kızım ben. Bu çıkarmıyor bu. Kayıt gibi. Kayıt gibi boş ver bunu. Kedisi burada uyuyacak vallahi. <laughs> Hadi bakalım emziğini çıkar kızım. Tamam dikkatim anne. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Benim şeyim nerede? Heh, burada. En sonda ya benim şeyim bonuyorum. Bunu arkadaşlar bu normalde kıyafet ama ben bunu yani şeyim olmadığı zaman bir yere gittiğimiz zaman bu çok şey olduğu için geniş ve güzel olduğu için bunu şey olarak kullanıyorum. Bazen böyle. Hadi hadi çok konuştun. Geç bakalım. Iıı, burası çok güzel. Hadi kızım hadi. Şöyle güzelce yapayım senin banyonu da. Lüf yok mu ya? Neyse bir şey olmaz. yirmi dakika sonra. Hadi bakalım kızım. Şimdi çıkma vakti. Gel bakalım. Seni havluyla güzel bir kurutacağım. Oy gel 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 gel. Çok kötü ıslanmış benim kızım. Gel. Oh ben şimdi senin güzelce kurutayım. Hoppala. Şimdi ben de duş alacağım şimdi. Şimdi kızım benim saçlarım hep ıslak oldu. Bunu takalım. Ya anne bu çok çirkin. Çıkar. Kızım odada hiç kimse yok ki bir şey olmaz. Bu ne ya? Öyle ya. <laughs> Bir çok çirkin. Aa kızım. Üf tamam ya. Kızım odada hiç kimse yok. beş dakika tek böyle kalacaksın. Çıkaracağım şimdi. Kurturamam. Oturacak bir şey yok, yer yok hem. Bakayım kızım sen buraya sığıyor musun? Sığıyorsun kızım, buraya otur işte. Ay ben kendime atacağım. Kızım yat işte orada. O ne ne ya? O ne ne o ne? Tamam tamam. Evet şimdi ben duş alacağım. Senin saçını kurutayım. Bak benden izinsiz bana bak sakın benden izinsiz bu dolaptan bir şey içme tamam mı? Hele bu meyve suyu çok asitli, bunu sana vermem bile bak. Olmaz o.
Ay bozuldu hemen ya, neyse. Sen burada bekle kızım, ben kendime biraz şey yapacağım. Onu sakın çıkarayım deme, çok kötü olur. Tamam ya. Ben banyo yapacağım şimdi, tamam mı? Evet, üstümü biraz değiştireyim. E, birisi gelirse ay, kim o deyip aç, tamam mı? Tamam anne ya. Of ya. Of. Bu da anne saçım kurudu. Tamam çıkar o zaman. Oh, kuru yaptı saçımı. Neyse. Şimdi görürsünüz. Birileri geliyor. <laughs> Şimdi görürsünüz. Ay çocuğa bak, kapıyı da açık bırakmış. Şunu oynayayım, dikkatini buraya çekeyim. Ne olsa kapı açık görebiliyor. <laughs> Ne oluyor ya, korktum şimdi. Ay şey, anneme ben zaten burası. İki dakika baksam mı? Üf, kapıyı mı kapatsam mı? Nasıl oldu ki ya? Korktum. Korkuyorum ya. Korkuyorum. A- anne, anne. Efendim kızım, bir banyo alıyorum alt tarafı ya. Anne bir şeyler oldu. Ne oldu kızım? Ya anne ben korkuyorum. Kızım korkacak bir şey yok. Hiç dışarı çıkma, tamam mı? Bir şeye bakıp hemen geleceğim. Hemen burası. Kızım sakın. Ya anne gideceğim vallahi bakacağım. Kızım banyodan beni çıkartma. Ya gideceğim ben. Ama ya bir şey varsa orada. Biri varsa. Ha, çok korkuyorum. Banyoya girsem annem kızar. Hmm, zaten banyosla banyoda bir şey olmaz ki. Kızım. Ne var efendim? Bak sakın dışarıya çıkayım deme. Adımını bile atma bak, tamam mı? Burası zaten beş yıldızlı otel değil. Yakın buldum tek. Hı, anne korkuyorum. Tamam odaya git. Odaya gidersen banyodan geçmek zorundayım. Geç iki dakika, bir şey olmaz. Vallahi anne ben bakacağım, korkuyorum. Kızım! Delirtme beni. Tamam ya, geçtim geçtim. Anne korkuyorum. Uf, kızım ya. Şimdi ben delirtme beni. Ha, şimdi kendimi kurulayım bir güzel. Ay pardon arkadaşlar. Piyolun.
Ne oldu kızım, ne var? Bir banyo yaptırtmadın ya. Hani bir şey vardı orada, vallahi bir şey var. Gel beraber bakalım. Üstümü bir giyeyim. Oh, miskler gibi koktum zaten, sen de öylesin. Bir şey yok kızım. <gasps> Omuz geldi, omuz geldi. Hiçbir şey yok bak kızım. Anne vallahi bu pencere böyle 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 oldu. Aç buraları havalansın. Yok hiçbir şey. Asansörün içine de bak gör. Aa! Kapıyı kapat çabuk çabuk. Kilitle çabuk. Kızım o ne? Kilitle çabuk çabuk çabuk. Girebilir şu anda içeriye. Anne. Burayı da kilitle. Tamam. Uf, o neydi ya? Anne bak sana dedim ben, orada birisi var. Ay çabuk bunu birilerine bildirmem lazım bu kıza. Hmm. Merhabalar. E, iki numaralı odaya birisini gönderebilir misiniz? E, tabii ben gelebilir miyim acaba? Ya ben, size de bir şey, erkek biri olsa daha iyi, iyi olur. E, ta, tabii hemen göndereyim. De bir sıkıntı mı var acaba? E, lütfen hemen gönderin. Çabuk olun. Çok çok kötüyüm. Gerçekten kızım çok kötü. Ben de çok kötüyüm. Biraz çabuk hızlı olun lütfen. Tabii. Ee, hemen gönderiyorum. Ee, hanımefendi kaçıncı kattaydınız acaba? Ee, e, bu, bu, buradayım da siz nasıl girdiniz? Yok, ben her yerin anahtarı var. Çıkamayacak gibi korkuyordunuz da seste ben de duydum. O yüzden öyle geldim. As, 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 asansörün içinde bir adam var. Kızımla beni korkutuyor. Kızımı kaçıracaktı herhalde. Yoksa o alçak mı? Hemen bakıp geliyorum hanımefendi. Ha, hanımefendi ger- gerçekten de çok haklıymışsınız. Ay ne oldu arkadaşlar?